Türkiye'nin ilk milli helikopter motoru T I T S bin dört yüzün çekirdek motor testine hazırız.
Arkadaşlar her şey kontrol edildi mi?
Evet Sayın Direktörüm.
Yağ basıncı, yakıt basıncı normal mi?
Normal.
Teste başlayabiliriz o zaman. beş, dört, üç, iki, bir, başla.
Test başlıyoruz.
Başlattım.
Evet. Yakıt basıncı normal mi?
Normal.
Yağ basınçları normal mi?
Normal.
Hız devrini buradan kontrol ediyoruz. Çıkış sıcaklıklarını sağdaki ekrandan kontrol ediyoruz. Devrin gelmesini bekliyoruz şu anda. Devir geldi. Hızlanıyoruz. iki bin devir.
Ateşleme açıldı.
Titreşim seviyeleri uygun.
sekiz bin devirdeyiz.
Pilot yakıt geldi. Main yakıt açıldı.
on bin devirdeyiz. Ateşlemeye hazırız. Ateşliyoruz. Hızlanıyoruz. Her şey uygun. Hızlanabiliriz.
Hızlanıyorum. yirmi yedi bin devir. yirmi sekiz bin devir.
Yağ basınçları normal. Yatak sıcaklıkları normal.
Egzoz sıcaklığı normal.
Titreşim seviyesi uygun.
yirmi dokuz bin devir.
yirmi dokuz bin devirdeyiz. Her şey normal. otuz bin devirdeyiz.
Burada kapatıyoruz arkadaşlar.
Kapatalım.
Test başarıyla tamamlanmıştır arkadaşlar. İşte bu.